Arkadaşlar, geometrik yorumda teğet ve normal denklemlerine geçmeden önce biraz analitik geometri bilgisi gerekiyor. Ben de bu hani gerekli olan bilgileri vermek için bir ön hazırlık videosu yaptım. Şimdi analitik geometride neler bilmemiz gerekiyor? bir. Eğim. İki nokta verilmişse eğimi bulurken y'ler farkı bölü x'ler farkı, y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir ile bulunur. Mesela A bire iki ve üçe sekiz noktalarından geçen doğrunun eğimini bulunuz diyor. Eğimi nasıl bulacağız? Y'ler farkı yani sekiz eksi iki bölü x'ler farkı üç eksi bir. sekizden iki çıktı altı, üçten bir çıktı iki. altı iki bölü altı bölü ikiden eğim ne gelecektir? üç. İkinci eğim bulma yöntemi tanjant alfa, yani x ekseninin pozitif yönüyle yaptığı açının tanjantı bize eğim verecek. Biz tanjant alfayı arıyorsak aslında bunu ters açılardan buradan da bulabilirim tanjant alfayı. Şuradaki küçük üçgende ne gelecektir? dört burası, iki burası, tanjant alfa dört bölü ikiden eğim iki gelecektir. Diğer bir eğim bulma yöntemi, y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı bize eğimi verir. Mesela y eşittir üç x artı beşte eğim x'in katsayısı olan üçtür. Ancak burada y yalnız bırakılmamış ikinci soruda. üç y artı iki x eşittir dört. Y'yi yalnız bırakırsak şöyle gelir. Eksi iki x artı dört bölü üç gelecektir. X'in katsayısı eksi iki bölü üç olduğundan eğim ne gelecektir? Eksi iki bölü üç. Y'yi yalnız bırakıyoruz. X'in katsayısı. Paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Paralel doğruların, dik doğruların da eğimleri çarpımı eksi birdir. Şimdi fizikte de var bu. Mesela teğet ve normal birbirine diktir. Bir doğruya, bir eğriye çizilen teğet ve onun normali birbirine diktir. O zaman eğimler çarpımı ne olmak zorunda? Eksi bir olmak zorunda. Mesela teğetin eğimi üç ise normalin eğimi çarpımı eksi bir olabilmesi için eksi bir bölü üç gelmek zorunda. Mesela normalin eğimi iki bölü üç ise teğetin eğimi bunların çarpımı eksi bir olması için eksi üç bölü iki olmak zorunda. Yani m teğet çarpı m normal eşittir eksi bir gelir. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denkleminin formülü şudur. Y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfır. Şimdi mesela bire beş noktasından geçen ve eğimi iki olan doğrunun denklemini yazarken y eksi y sıfır dediğimiz beş eşittir. Eğim yani iki çarpı x eksi x sıfır dediğimiz bir. Buradan ne gelecek? Y eksi beş eşittir iki x eksi ikiden y eşittir iki x artı üç gelecek. Bunun diğer bir yolu daha var. Şimdi y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı eğimdi. Yani y eşittir iki x ile başlayacak, artı k diyebilirim. Buradaki k'yı bilmiyoruz. bire beş noktasından geçtiğine göre buradan k'yı bulabilirim. x bir y'ye beş verirsek k ne gelecektir? üç. Yani y eşittir iki x artı üç olarak gelir yine.
Mesela bir örnekte bu doğrunun denklemini yazarken ne yapabiliriz? Önce eğimi bulup yazabiliriz. Yani birkaç yol var tabii ki. Ee, eğimini nasıl buluyorum? X eksenin pozitif yönüyle yaptığı açı, yani altı bölü eksi altı bölü ikiden üç gelecek. E bunun eğimi üç ise denklemi nasıl bir şey? Y eşittir üç x artı k. Şimdi k'yı bulmak için x'e sıfır verirsen altı gelmesi gerekiyor. Demek ki k altıymış. Bir yol daha var bunun. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir şeklinde yapılabiliyor. Bunu eksi üç ile genişletirsek eksi üç x artı y eşittir altı gelir. üç x'i karşıya at, y eşittir üç x artı altı şeklinde de bulabilirsiniz. İki nokta arasındaki uzaklık. Şimdi uzaklıklara bakalım. X'ler farkının karesi, y'ler farkının karesi, bir de dışında ne var? Karekök var. Mesela eksi bire üç ve ikiye yedi noktalar arasındaki uzaklık nasıl bulunur? H uzaklığı eşittir karekök içerisinde yedi eksi üçün karesi, y'ler farkının karesi artı iki eksi eksi birin karesi, x'ler farkının karesi. yedi eksi üç dört. dördün karesi artı üçün karesinin karekökü. Yani ne gelecektir? üç, dört, beş gelecektir. Yani yirmi beş geliyor, dışarıya beş çıkar. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı. Şimdi bire iki noktasının üç x artı dört y artı dokuz doğrusuna uzaklığı nasıl bulunur? Bunu formül vermeden, yani formülünü direkt uygulayarak göstereyim. Öncelikle noktayı doğruda yerleştiriyoruz. Yani üç çarpı bir artı dört çarpı iki artı dokuz, sonra mutlak değerini alıyoruz. Bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının karelerini alıyoruz. üç kare artı dört kare. Yukarısı üç kere bir üç, dört kere iki sekiz, on bir, yirmi geliyor. yirmi bölü. Aşağısı da beş geliyor. Bu uzaklık nedir? dörttür. Tekrar ediyorum. Noktayı önce yerleştiriyorsunuz. Denklemde daha sonra bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık bulunurken de önce bunun formülünü yazayım. C iki eksi C bir, yani sabitlerin farkı bölü kök içerisinde a kare artı b kare şeklinde bulunuyor. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Zaten kesişen doğrular arasındaki uzaklıktan bahsedemeyiz. Şimdi burada C'ler farkı nedir? beş ve otuz, yani şuradaki beş ve otuz bir. Bunların farkı otuz bir eksi beşin mutlak değeri bölü kök içerisinde x ve y'nin kareleri. Yani iki kare artı üç kare ne gelecektir? yirmi altı bölü kök on üç. Ön hazırlık videosunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Teğet ve normal denklemlerine geçebiliriz.